Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda T R X, B N B, H O T ve A T A birimlerini inceleyeceğiz. Olası senaryolarından bahsedeceğiz. Desteklerinden, dirençlerinden, varsa trendlerinden bahsedeceğiz ve içinde olduğumuz kritik noktada, kritik piyasada nerelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz T R X'e başlayalım. Şu an sıfır nokta sıfır elli bir altmış civarında işlem görmekte değerli izleyenler. Düşüş yönlü hareket devam edecek gibi gözüküyor. Tabii ki yani sadece muma göre konuşuyorum. Çok büyük bir kesinlik yok. Yani herhangi bir teknik, e, tekniğe dayalı bir konuşma değil bu. Anlık fiyatlandırmaya göre düşüş devam ederse elli altmış dört civarı ve kırk dokuz yetmiş altı civarında iki adet destek noktamız var. Bu iki destek noktasını alan olarak da alabilirsiniz. Yani bu iki destek noktanın arasını, e, direkt destek alan olarak alabilirsiniz. Buranın kırılımı durumunda kırk sekiz seksen sekize kadar bir gerileme beklenir ve kritik noktamız burası arkadaşlar. Negatif senaryoda kırk sekiz seksen sekizin kırılması durumunda kırk beşlere kadar bir düşüş gelebilir. Ki bu da anlık fiyatlandırmaya göre yüzde on ikilik bir düşüş demek. Bu kadar yüksek hacimli, yüksek piyasa değerli bir birimde yüzde on iki değer kaybı ciddi bir değer kaybıdır arkadaşlar. Bu nedenle kırk sekiz seksen sekizin çok önemli olduğunu tekrardan vurgulamak istiyorum. Pozitif senaryoda ise elli bir seksen dokuz civarında bir adet direnç noktamız var. Buranın aşılımı durumunda elli üç yirmi beşe kadar bir ilerleme görebiliriz ki elli üç yirmi beşin aşılımı durumu T R X'i kısa vadede olsa bir rahatlatır değerli izleyenler. Çünkü gördüğünüz gibi buralarda kuvvetli destek olarak da çalışmış bir nokta ve buranın tekrardan destek noktasına gelmesi, destek haline dönüşmesi pozitif bir veri olacaktır. Pozitif bir durum olacaktır T R X için. Ardından elli beş on yedi civarında bir adet direnç noktamız daha var ama hani ben bunu şu şekilde bir alan olarak almayı daha doğru buldum. Hani bunu elli beş on yedi değil de şöyle elli beş ona çekelim. elli beş on ile elli beş yetmiş dört arasındaki direnç alanı da e, burada var. Yani alan olarak burayı söyleyebiliriz. Ardından elli yedi altmış beş geliyor ki zaten elli yedi altmış beşe gelmesi yaklaşık yüzde on iki, yüzde on bir buçukluk bir yükseliş demek. Ve hani buranın açılımı durumu gerçekten T R X'e muazzam bir boğa başlatır. O yüzden pozitif senaryoda da biraz daha orta vadede olsa elli yedi altmış beş önemli bir nokta diyorum ve B N B'ye geçiş yapıyorum. Şu an iki yüz altmış dolar civarında işlem görmekte. İzleyen, değerli izleyenler, iki yüz elli dokuz nokta dört civarında çok da kuvvetli olmayan bir destek noktamız var. Yani en ufak bir hacim kazanmasıyla beraber burası çok rahat kırılacaktır. Bunu söyleyebilirim. Buranın kırılımı durumunda iki yüz elli dört ve iki yüz elli beş nokta altı civarında bu iki nokta arasında bir adet destek alanımız daha mevcut. Burası da hani çok kuvvetli değil. iki yüz elli dokuzdakine göre biraz daha kuvvetli diyebiliriz ama hani bura, e, Bitcoin ile beraber bir düşüş gerçekleşirse çok rahat kırılacaktır diye düşünüyorum. Lütfen bunu göz önünde bulundurun. Buranın kırılımı durumunda artık yani kuvvetli destek noktalarına doğru gerilemeye başlıyoruz. iki yüz kırk sekiz nokta bir, hatta şunu şöyle yapalım. iki yüz kırk sekiz ile iki yüz elli arasında bir adet daha destek alanımız var. Buraya kuvvetli diyebiliriz arkadaşlar. Daha sonrasında iki yüz kırk dört ve iki yüz otuz dokuz ile iki yüz kırk bir buçuk geliyor. Şu alan Çin Seddi diyebiliriz. Yani Bitcoin işte dominans yüzdesi, Total iki endeks grafiği, U S D T dominansı, Ethereum dominansı tamamıyla negatif senaryoda hareket etmezse açıkçası buranın kırılacağını düşünmüyorum ve tabii ki negatif bir haber olmazsa buranın kırılacağını düşünmüyorum ama buraya kadar bir gerilim, e, gerileme söz konusu. Lütfen bunları göz önünde bulundurun ama gidip tak diye buradan short açmayın veya elinizdekileri satmayın. Kırılım gerçekleştirdikçe, daha doğrusu kırılım gerçekleştirirse ona göre işlem alırsınız. Pozitif senaryoda maalesef burada beş tane direnç noktamız var ve hepsi birbirine yakın. Bu direnç noktalarının en üstüne gelmesi bile yaklaşık yüzde beş buçuk kar oranı kazandıracak. Çok yüksek değil, farkındayım ama hani hatta şuranın tamamını bile direnç alanı olarak alabilirsiniz. Ama çok, e, absürt bir, e, görünüm sağlayacağı için böyle yapmaya daha do-, daha çok doğru buldum. iki yüz altmış üç civarında, hatta iki yüz altmış dört civarında bir adet direnç noktamız var. Daha sonrasında iki yüz altmış altı, iki yüz altmış dokuz, iki yüz yetmiş bir ve iki yüz yetmiş dört buçuk civarında sırasıyla direnç alanlarımız bulunmakta. Burada şöyle bir, e, durum var. Hani bu beş direnç alanına göre iki yüz altmış sekiz nokta dokuz biraz daha önemli bir, e, durumda diğerlerine göre. Çünkü kuvvetli bir destek alanı olarak çalışmış zamanında. iki yüz yetmiş dördün aşılımı durumunda yani biraz daha artık uzun hedefler verecek olursam iki yüz yetmiş dokuz ilk hedefi olacaktır. Daha sonrasında iki yüz seksen üç gelmekte. iki yüz seksen dokuz ve sırasıyla artık iki yüz doksan sekiz var. Ondan önce iki yüz doksan iki var. Yani buradaki kırmızı noktaların tamamını hedef olarak alabilirsiniz. Evet, çok çizgi çizdim ama mesela iki yüz seksen dokuz, iki yüz doksan ikiyi alan olarak alabilirsiniz vesaire vesaire, bu şekilde, e, modifikasyonlar yapabilirsiniz grafikte. Ama ben bunu kullanacağım ki zaten B N B elini tutmuyorum. Discord'da bir is-, e, üyemizin isteği doğrultusunda yapıyorum. O yüzden, e, hani grafik bu şekilde söyleyebilirim.
Bir de burada şöyle bir şey var. Buranın açılımı durumunda kuvvetli yükseliş geleceğini söylemiştim zamanında. Telegram'a bakarsınız oradan göreceksiniz ki şunu da söyleyeyim, açıklama kısmında Telegram, Twitter ve Discord adreslerime erişim sağlayabilirsiniz. Sosyal medya platformlarıma da sizleri bekliyorum. Tekrardan devam ediyorum. Ee, oranın da kırılımı gerçekleşti. En azından tatmin edici bir yükseliş olmuş oldu arkadaşlar diyorum ve H O T'a geçiş yapıyorum. Şimdi H O T kritik bir noktada. Çünkü hem kuvvetli bir direnç noktası yanında hem de kuvvetli bir destek alanı e, yanında. Bu nedenle e, şu alanda, şu çiz, yuvarlak içine aldığım alan kritik bir nokta. Buranın kırılımı durumu sıkıntıya sokar. Buranın aşılımı durumu da pozitif senaryoda gerçekten daha güzel yükselişleri getirir. Özetle kısa vadede bunu söyleyebilirim. Biraz daha orta vadede konuşacak olursak tamamıyla şu alanı dikkate almanızı e, söylerim. Yani ben dikkate alacağım diyeyim arkadaşlar. Çünkü sıfır nokta sıfır sıfır on beş yirmi dokuz, daha doğrusu on beş otuz ile kırk iki arasında bir direnç noktamız var. Direnç alanımız var arkadaşlar. Buranın aşılımı durumunu ve bunu hacimle beraber yaparsa elli, on beş doksan üç ve on altı otuz beşe doğru gitmek isteyecektir. Yani yüzde on birlik bir yükseliş gerçekten e, güzel bir yükseliş diyebilirim. Negatif senaryoda bu arada e, şöyle hemen bir Bitcoin'de bir şey söyleyeceğim. Genesis'le ilgili haberler var. Bu nedenle e, on altı bin sekiz yüze doğru kuvvetli bir düşüş gelebilir. Hani bunu da araya sıkılaştırayım. Genesis biliyorsunuz e, bir kripto paralarla ilgili bir şirket ve buranın e, düşüşü sıkıntı. Bunu da söyleyeyim. on altı bin sekiz yüz kırılırsa on altı bin üç yüz ellilere kadar bir gerileme gerçekleşebilir. Bunu da tekrardan söylüyorum ve H O T'a tekrardan geçiş yapıyorum. E, pozitif senaryoda dediğim gibi on beş otuz ile kırk iki civarında bir adet direnç alanımız var. Negatif senaryoda on üç yetmiş sekiz ve on dört arasında bir başka destek alanımız bulunmakta değerli izleyenler. Şimdi burada e, ek olarak şunu da söyleyeyim. on üç yetmiş sekizin kırılımı durumunda haftalık bazda maalesef on iki seksen civarlarına kadar bir gerilim ihtimali var ki bu da fazladan yüzde yedilik bir düşüş. Bunu da söyleyeyim. Yani bura kırılırsa buraya kadar bir düşüş beklenir değerli izleyenler. Burası aşılırsa da ilk başta on beş doksan üç, daha sonrasında on altı otuz beş gelir. Diğer direnç noktalarını zaten buradan görüyorsunuz diyorum ve A T'ye geçiş yapıyorum.
Maalesef Bitcoin ile beraber bir düşüş eğiliminde A T A'da. Fakat ben açıkçası A T A'dan piyasa en ufak bir yeşile bağlandığında, en azından minik minik boğa sinyalleri geldiğinde gerçekten çok tatmin edici, en az yüzde onluk yüzde on beşlik bir yükseliş bekliyorum. Bu nedenle dokuz yüz on yedi ve dokuz yüz civarlarından zamanında bir alım gerçekleştirdik V I P üyelerimizde. Zaten hani bu düşüşten bahsediyorum. Zaten bize yaklaşık yüzde yedi yüzde sekiz kar verdi. Ya burada destek alanı olarak alacağını söylemiştim. Almadı. Burada satış gerçekleştirdik. Yaklaşık işte yüzde beş karımız var. Buradan da tekrar bir düşüş senaryosunda alım gerçekleştireceğimi söylüyorum. Ortalama, e, hani tam doğru çizilmese de şu tarz bir, e, hareket gözlemlenebilir arkadaşlar. sekiz yüz seksen birin altında günlük kapanışta stop olarak, e, gözlemlenebilir. Hani benim yapacağım buy setup bu şekilde değerli izleyenler. Burada asıl yükseliş buradaki turuncu çizginin aşılımıyla beraber gerçekleşebilir. Şayet dokuz yüz elli yedi ve dokuz yüz yetmiş üçte aşılırsa. Aslında şöyle söyleyeyim. Hem buradaki turuncu çizgi hem de buradaki direnç alanı aşılırsa çok daha güzel, çok daha tatmin edici yükselişler gelecektir diye düşünüyorum. Bahsettiğim pump olayı olursa da, çünkü tahta gerçekten güzel değerli izleyenler. Bahsettiğim pump olayı olursa da tamamını elimden çıkartırım. Yani şöyle söyleyeyim. Yaklaşık işte on kırk beşlere kadar, on yirmilere kadar bir yükseliş gelirse direkt olarak tamamını elimden buradan çıkartırım. Bunu da tekrardan söylüyorum. Diğer direnç alanlarını ve destek alanlarını da zaten ekranımda görüyorsunuz değerli izleyenler. Burada da ek olarak bir yükseliş trendimiz bulunmakta. Bunu da sizlere belirteyim. Şöyle daha güzel oldu. Bugünlük videomuz bu kadar değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Ek olarak da açıklama kısmından sosyal medya platformlarıma erişebilirsiniz. Twitter, Telegram ve Discord adreslerime de sizleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.